Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın teyze?
Nasıl?
Selamünaleyküm bak.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl olacak da? <laughs> Giriş öyle yapacaksın.
Gel otur gel.
Otur gel, otur.
Şimdi sebebi ziyaretimiz şu. Bu sene aile yılı. Aile yılı kapsamında uzun süre evli olan ailelerimiz var, çiftlerimiz var. Siz 1970'ten beri 55 yıllık bir evli çiftimiz.
70 lira.
Sizden sonra Allah nasip ederse 70 yıllık bir çiftimize de Rize merkezde ziyarete gideceğiz. Hem aile müessesesinin kıymetini anlamak, anlatmak, hem de size sormak, bu 55 yılın sırrı nedir?
Hanım konuştuğu zaman ben bant, ben konuştuğum zaman bu bant.
Bu işin sırrı bu.
Başka türlü yürümez Sayın Valim.
Doğru. Allah razı olsun.
Allah sizi var etsin. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Tayyip Erdoğan da eksik etmesin.
Amin. Allah razı olsun. Kaç çocuk var?
5 tane.
5 tane. Torun.
Bu seçek iki.
Hem Aile Bakanımızın selamını getirdik size, hem de Cumhurbaşkanımızın selamını.
Sağ olun. Bizden o selam sözünü bırakıp gitmesinler.
Tamam.
Evlilik bir defadır. Her gün evlilik olmaz.
Adamlara nasıl baksınlar onu da söyle.
Adamlara baksınlar, iyi davransınlar. Onlar da birbirine halat bir sorsunlar. Bir dersi usulsün, o demek de usulsün. Bu iş böyle geçer.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah.
Hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk anacığım, nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani 71 yıl, 71 yıllık evli. Maşallah diyelim. Allah nazardan saklasın. 70 yılın sırrı nedir? Ferhat amca. Hiçbirimiz kardeş sayımız kadar çocuk sahibi değiliz. Üstelik işte Ferhat amcayla Fatma anne daha yokluklarla büyüdüler. Daha sıkıntılarla, daha meşakkatle büyüdüler. Hüsnü misalleri arttırmak lazım. 70 yıl, 71 yıl bir yastığa baş koyup evlilik sürmüş. Bu güzel örneklerden öğrenecek şeylerimiz var. Ramazanın bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.